Hayatımızı yöneten o görünmez kurallar kitabını hiç düşündünüz mü? Yani basit bir selamlaşmadan tutun da devletin o karşı konulmaz gücüne kadar uzanan tüm bu kurallar. Gelin toplumu bir arada tutan bu karmaşık ama bir o kadar da büyüleyici yapının şifrelerini hep birlikte çözelim. Peki bu yolculukta bizi neler bekliyor hemen bakalım. Önce kuralsız bir dünyanın nasıl bir yer olacağını hayal edeceğiz. Oradan toplumun düzenini sağlayan kurallara geçeceğiz ve en sonunda da hukuku diğerlerinden ayıran o keskin çizgiye ve devletin sarsılmaz yaptırım gücüne odaklanacağız. Hazırsanız başlayalım. Her şey ama her şey aslında çok basit bir gerçekten yola çıkıyor. Biz insanlar bir arada yaşamak zorundayız. E bu birlikteliğin kaosa dönmemesi için de bir düzene, bir nevi kullanma kılavuzuna ihtiyacımız var. Şöyle bir anlığına gözünüzde canlandırın, sabah bir uyandınız, trafik ışıkları, alım-satım sözleşmeleri, hatta kiminle nasıl konuşacağınızı belirleyen en basit görgü kuralları bile hepsi yok olmuş. Ne olurdu sizce? Cevap aslında çok basit ama bir o kadar da korkutucu. Tam bir kaos. İşte toplumdaki var olan bütün kuralların tek bir amacı var, o da bu kaosu önlemek. İşte bu kaos problemine karşı insanlık binlerce yıldır çözümler üretiyor. Gelin şimdi toplumun düzenini sağlayan bu temel kurallara, bu sistemlere daha yakından bakalım. Karşımızda toplumsal düzeni sağlayan dört ana sistem var. Din, ahlak, görgü ve hukuk kuralları. Hepsinin de amacı aslında aynı. Toplumsal yaşamı düzenlemek. Ama kaynakları ve en önemlisi onlara uymadığımızda karşılaşacağımız sonuçlar, yani yaptırımlar birbirinden tamamen farklı. Din kuralları adından da anlaşılacağı gibi ilahi bir kaynaktan geliyor ve doğası gereği dogmatik, yani tartışmaya kapalı ve değişmez kabul ediliyor. Yaptırımı ise bu dünyadan çok manevi bir boyutta, mesela günahkar olma veya cehennem korkusu gibi. Şimdi geldik ahlak kurallarına ve burası çok önemli çünkü ahlakın iki yüzü var. Biri öznel, yani tamamen sizin vicdanınızla ilgili olan, kimseye kötülük düşünme gibi. Diğeri ise nesnel ahlak, yani topluma karşı sorumluluklarımız, verdiğin sözü tut gibi. Bakın bu ayrım var ya, sınavlarda en çok sorulan yerlerden biridir. Aklınızda bulunsun. Görgü kuralları, hani adab-ı muaşeret deriz ya, işte onlar toplumsal ilişkilerimizin yağı gibidir. Her şeyin daha akıcı olmasını sağlar. Yaptırımı fiziksel değil ama çok can sıkıcı olabilir. Düşünsenize toplum tarafından kaba, saygısız veya görgüsüz olarak damgalanmak, dışlanmak var işin ucunda. Tamam, din, ahlak, görgü hepsini anladık ama asıl soru şu: hukuku bütün bunlardan ayıran, ona o karşı konulmaz gücünü veren şey ne? İşte şimdi meselenin kalbine iniyoruz. Bu tabloya bir bakın, fark ne kadar da net değil mi? Diğerlerinde yaptırım manevi veya sosyal. Ama hukuka gelince işin rengi tamamen değişiyor. Yaptırım maddi. Güç kaynağına bakın, diğerleri inançtan, sosyal baskıdan güç alırken hukuk arkasına koskoca devlet gücünü alıyor. İşte bu, oyunu tamamen değiştiren o büyük fark. Ve işte o büyük farkın adı maddi yaptırım.
Eğer bir sınavda hukuku diğer sosyal düzen kurallarından ayıran en temel özellik nedir diye bir soru gelirse gözünüz kapalı işaretleyeceğiniz cevap budur. Çünkü hukukun arkasında devletin zorlayıcı gücü vardır. Bu söz aslında her şeyi özetliyor. Hukukun arkasındaki o kamu gücü, yani devletin zor kullanma yetkisi, bir tavsiyeyi alıp onu herkesin uymak zorunda olduğu kesin bir emre dönüştürüyor. İşte hukukun gücü buradan geliyor. Peki hukukun farkını anladık. Ama bir kuralın hukuk kuralı olabilmesi için kendi içinde, yani D N A'sında hangi özellikleri taşıması gerekiyor? Gelin bu kimliğe, bu D N A'ya daha yakından bakalım. Bir hukuk kuralının D N A'sı dört elementten oluşur. Birincisi genellik. Yani kural Ahmet'e veya Ayşe'ye değil, o durumda olan herkese uygulanır. İkincisi soyutluk. Yani tek bir somut bir olayı değil, o olaya benzeyen gelecekteki tüm olası olayları kapsar. Üçüncüsü süreklilik. Bir kural, başka bir kural onu yürürlükten kaldırana kadar hayattadır, geçerlidir. Ve son olarak kişilik dışı olma. Yani kuralı uygulayanın kişisel duygularına, düşüncelerine yer yoktur, herkese eşit uygulanır. Hukukun arkasında maddi yaptırım var dedik, değil mi? Peki devletin bu araç kutusunda tam olarak neler var? Yani kurallara uymadığımızda hangi aletleri kullanıyor? İşte devletin masaya koyduğu beş temel yaptırım türü. Şimdi gelin her birini tek tek açalım, ne anlama geldiklerini ve gerçek hayatta nasıl karşımıza çıktıklarını görelim. Ceza herhalde en aşina olduğumuz yaptırım türü. Kanunda suç olarak tanımlanan bir eylemi yaparsanız, karşılığında devlet size bir ceza verir. Bu, hapis cezası da olabilir, adli para cezası da. Cebri icra ise devletin ya kendi rızanla yaparsın ya da ben zorla yaptırırım dediği noktadır. Borcunuzu ödemiyorsanız devlet icra memurları aracılığıyla gelir ve malınıza el koyar. İşte bu cebri icradır. Tazminatın amacı cezalandırmak değildir. Amaç birinin verdiği zararı onarmak, durumu mümkünse eski haline getirmektir. Hukuka aykırı bir fiille birine zarar verdiyseniz o zararı maddi olarak karşılamak zorundasınızdır. Geçersizlik yapılan bir işlemin hukuk dünyasında hiç var olmaması veya istenen sonuçları doğurmaması demektir. Mesela kanunun aradığı temel unsurlardan biri eksikse o işlem yok hükmündedir, hiç doğmamıştır. Bazen de unsurlar tamdır ama kanunun emredici bir kuralına aykırıdır, buna da butlan diyoruz, yani işlem sakatlı olmuştur. İptal yaptırımı ise daha çok idareye, yani devlete karşı işleyen bir mekanizmadır. İdarenin yaptığı hukuka aykırı bir işlemi mahkemeye götürürsünüz ve mahkeme eğer haklıysanız bu işlem hukuka aykırıdır deyip onu ortadan kaldırır. Haydi bakalım, şimdi küçük bir sınav zamanı. Ekrana dikkatlice bakın, bu seçeneklerden hangisi bir hukuki yaptırım, yani müeyyide olarak kabul edilemez? Bir düşünün bakalım. Cevabı buldunuz mu?
Elbette doğru cevap kınama. Neden? Çünkü kınama hukuki değil, sosyal bir yaptırımdır. Toplum sizi kınar, arkadaşlarınız kınar ama devlet gelip size bir yaptırım uygulamaz. İşte unutmamamız gereken en önemli şey bu. Hukuk sadece bir tavsiye değil, cezasıyla, icrasıyla, tazminatıyla son derece somut, dişleri olan bir sistemdir. Şimdi son bir soru size. Şöyle bir durup düşününce, sizin günlük hayatınız bu görünmez kurallar tarafından en çok hangi alanda şekillendiriliyor?